Zombie Apocalypse.
Yani evet.
Görkem konuşmuyor.
Atlıyoruz.
Diğerleri konuştuğunda bak sürekli şurada diyelim kankalar hadi. Güzel bir oyun olsun.
Let's go.
Ses geldiğini bilmiyorum.
Yazdıklarımı anlıyorsanız sıkıntı yok yazmış Görkem. Yazdıklarını anlamaya çalışıyorum.
Bize sadece düşman gördüğün yere elimize tat yeter, tamam.
Okay.
İşaret koy yeter.
Yani.
Ana adama bak ya, geliyor ha. Info var mı? Info hiç söylemiyorsunuz mu?
Gelsin gelsin, onun aklını alırız şimdi.
Info lazım.
Gelen yok, görmedim.
I need a weapon.
Bak bir bir ateş ediyor. Kim o?
Önüme adam indi oğlum.
Mermi insan bir silah koyar abi yani. Tamam beş elli altı koyar ama silah koyar.
Oğlum.
I got supplies.
Gençlik hemen kırmızıya gitmemiz lazım ha. Hemen bir, birkaç loot alalım, kırmızıya koşalım. Yani kırmızı derken şuradaki kırmızıya.
Sonunda be.
Giden oldu mu? Ha?
Ben bir şey görmedim. Yok.
Tünele ben gitmedim.
Okay.
Görkem gitti, Görkem gidiyor.
Görkem gitmiş ya o zaman. Hadi işaretime gidelim.
Araç yok, gidelim.
Yakın zaten ya. Bir tane motor buldum. Gelsin hemen.
İşaretin neresine? Ha, iyi lan ben mermi buldum valla.
Sarı.
Hadi kankalar hadi toplanın hadi.
Tamam sen Murat al. Sen Murat al.
Atla abi atla.
Murat'ta mermi var. Bende şey yok. Sen Murat al.
Ben de şey ben buldum, planörle dönerim. Ya da gel. Tamam.
Atla Görkem atla.
Ben ha, arkada adam var.
Watch out.
Diyor.
Bakıyorum ben adama.
Boş verin abi, gelin bottur o, boş verin. Buraya gelin abi, burada mühimmat var.
Tamam silahımı buldum abi, geliyorum.
Abi örümcekleri mi öldüreceğiz? Ne yapıyoruz?
Hadi abi hadi hadi.
Marked a location.
Abi geliyor musun?
Ben ben yetişeceğim gençler. Arkada iki kişi çıktı önüme.
Görkem niye oraya daldın ki? Çok farklı adamlara daldık ya.
Tamam, birini aldım ben abi. Aldım da sıkıştım mı, ne yaptım? Hı.
Mermi bitti.
Geldim, bende var.
Ne lazım sana abi?
Uzaktan arayacağım ha. Yardım vereceğim hemen size. Bir çantam olaydı.
İleride herhalde bir tane var.
Öldüler mi?
Watch out!
Yok yok, bir tane daha var.
Yetişiyorum.
Desteğe gelin abi. Tamam, gerek yok, aldık zaten. Aldık aldık. Tamam.
Kalmadı değil mi adam?
Yok kalmadı, temiz. Al Görkem çantanı.
Oğlum mermi bitti.
Yanlışlıkla aldım.
Bir şey kalmadı ki. Burada bu kadar mı vardı ya? Niye burada?
Kask, kask nerede oğlum?
Tünel, tünele girdiniz mi? Tünele girdiniz mi?
Okay.
Girdik. Neresi kanka sen?
Kaskı neresi?
Ben tünelin oradayım, geri döndüm. Siz orada malzeme top.
Al al kaskını al Görkem. Kask senin de. Attım buraya.
No.
Varsa fazla dürbün mürbün falan filan alırım anca.
Kask senin değil mi oğlum kask? Senin değilse alırım. Ha tamam, sende varsa sıkıntı yok.
yedi altmış iki verebilirim istiyorsanız.
Alırız kanka. Bir gelsin bir araba bulalım hadi.
Şu planör de sürülmüyor anasını sattım ya.
Yok ya. Var.
Sağa basıyorum, sola gidiyor.
Marked a vehicle.
Onu mouse'la oynatacaksın ya.
I got supplies.
Başka türlü gitmiyor.
O nasıl bir geliş? Buggy mi buldunuz?
Evet.
Gel Görkem gel. Uçmaya kaçma. Düzgün sürebiliyor musun?
Abi hadi arabayla gidelim.
Dur şuraya bineyim de. Ateş edebilirim hiç yoktan.
Nereye gidelim? Nereye böyle?
Ha solda bir buggy daha var. Gel Görkem. Gel Görkem gel. Şurada bir buggy daha var.
Düşman görüldü.
İnme Murat. Araba bakayım ben yol boyu.
Şimdi bir bakalım be.
İşaret koyun bir yere.
Ee, Godzilla'nın yıktığı yerlere bak. Yeşile koymuş. Geri dön, geri dön.
Hadi.
Tam döneceğim.
Aha fişek attılar şu anda. Barış ne yapıyorsun?
Dur dur dönüyorum.
yüz kırk beşe de fişek atmışlar. Bas oğlum şu şeye, nitroya.
Benim pingde problem var. Oyun güncellemeden sonra bir halt oldu.
Fişeğe mi gidelim, ne diyorsunuz?
Beyler buralardan adam geçmiş. Haberiniz olsun. Birileri kesin vardı. Burayı basalım hadi gel.
Oo, kasıntı var.
Aha çatışma var önde.
Yürü yürü Barış. Yürü yürü Barış.
Düz devam ediyorum. Sol yapıyorum.
Sol.
Ha.
Başkası olabilir ha. Barış dikkat et. Pusu pusuyor olabilir.
Tamam. Şimdi.
Şu an temiz gençler burası ama patlatmışlar.
Hayda. Kalkmışlar mı?
Evet.
Hmm.
Bir şey kalmamış. İçeceğiniz var mı ya? Bir tane fazla içecek olsa iyi olur.
Bende bir tane vardı, ben de bastım.
Hiçbir şey kalmamış mı ya? Evet. Ya.
Hadi.
İkinci silahı U M P.
dört x isteyen var mı?
Hadi işaret koydum yere.
Yeni yeni yıktığı yere gidiyoruz. Yeni yıktığı yere. Hemen şu köprüye git. Köprüden geç. Emin ne tarafa gidiyorsun?
Akreplere gitmeyeyim mi? Nereye gideyim?
Ha şey yeni yıktığı yere gitmiyoruz. Ben de orayı sandım şeye.
Tamam işaret koy o zaman.
K koydum. Köprüye koydum. Sonra şeye koyacağım bak.
Tamam.
Maviye git. Köprüden geç, tamam mı?
Hı, Görkem de araç var mı?
Köprüden geç. Hemen sağ. Karşıda bak.
Gençlik geliyor musunuz?
Geliyoruz gel.
Ha buggy var. Öndeki araba evlere git. Sağda. Sağ evlerde. Bir ölmedi ya. Araba patladı durdu. Hop. Oğlum ne doldurmuş Emin. Var ya patlatmış bu ha. M K var. Görkem al senin silah. Bu orayı patlatmış.
Ne oluyor lan?
Aldım kanka valla.
Ağzına tükürdün Emin.
Ben bunu alırım abi.
Sana yarar.
Fazlalıkları bırakıyorum.
Kim aldı lan M K'yı?
Yalnız kasıntı var. Kasıntı var. Çok ses yaptık. Hemen gidelim.
Görkem mi aldı?
Gençler bizi izleyen olabilir. Bana içecek lazım. Yok mu fazla?
Aha. Al atayım gel. Murat.
Fazla varsa bana bırakın bir tane ya. Sevabına.
Al.
Bırak olduğun yere bir yerlere bırak.
Nerede?
Bırak sen, ben alırım.
Buraya bıraktım.
Marked a location.
Şurada adam var. Adam geliyor oradan.
Adam mı var?
Görüyor musun? Ateş etmeden söylüyorum bak. Böyle yapın siz de. Sudaysa bırakın bana.
Suda.
Bırak bana.
Geçsin de bu.
Oha.
Var mı şey bari lan? Dürbün lazım bana ya.
dört var bende. Boşta söyledim ama.
Alırım. Ha duymadım, alırım. İki var bende de gençler.
Görkem onu patlattı. Hadi üst, üste geri dönelim.
Üstse mi? Şeye.
Yani o gitmedik ya oraya kanka.
Yeni.
Üst diyorum ben onlara.
Anladım. Tapınak galiba oralar.
Siz ikiniz gelirsiniz gençlik.
Görkem'i alıp geliyorum. Hı.
Ama birileri olabilir ha. Yavaşlayayım biraz da gelsin çocuklar.
Oh be, içecek buldum.
Ha dört buldum kanka. Verebilirim.
Hoca yok, bana lazım değil.
Gençlik dört dürbün var isterseniz.
Ya sıkıntı yok. Benim için dört lazım değil.
İyi. Ne buldum bilin bakalım. Fişek buldum. Hem de dolu.
Benim dört var orada.
Fişek buldum burada, hem de dolu.
Çantada M dört var. Kanka burada atsana, buraya gelsin ha. Olur mu? Sisleri toplayalım, alırız.
Gençler iki yüz doksanda bir yerlerde. Yatıyor, yatıyor, yatıyor.
Nere, nerede abi?
iki yüz doksan. Yatıyor ya. Silahlı mı acaba? Bir kasılma daha var. Gitmeyin. Bir kasılma daha var. Kasılma var. Polyana dolu olabilir. Bir kasılması daha var.
Marked a location. Marked a location.
Belli belli bir şeyler var yani.
Düşman görüldü. Marked a location.
Arabanın orada var.
Ben fişeği atayım mı burada gençler? Ne diyorsunuz?
At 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 at.
At at at. At iyice karışsın ortalık at.
Yatırdım.
Mı orası? Sisin olduğu yer.
Orası temiz.
Arabada, arabadakini vurdum ben, öldürüldü direkt.
Temiz temiz.
Kompansatör var mı?
İki kişi vardı orada zaten.
Susturucu verebilirim gençler.
Araba geldi. Benim
Ee,
Araba gel.
taraftan araba geldi.
kompansatör var. Susturucuyu alırım.
Araba geldi.
Tamam. Duyduk. Arkada. Arkada.
Burada burada.
Benim burada.
Abi burada önümde ya.
Watch out! Watch out!
Nerede lan?
Abi önüm.
Başka biri daha var. Bizi koru Barış. Barış bizi koru.
Araba geldi, araba geldi.
Tamam.
üç yüz, üç yüz. üç yüz önümüzde. Şu kuytuya düşün de beni
Emin araya düş.
Onda bug var ya.
vurmasın. Beni kaldır gel.
Kaldır sen onu. Ben tut, ben şey yapıyorum.
Kaldırdım.
Ateş edin ateş.
Onda bug var ya.
Hem de ne bir şey.
Tek tek duruyor.
Görkem ateş et ateş. Taciz edin abi arabayı.
Patladı tamam. Patlattı tamam.
Drop'un geldi mi?
Yok daha gelmedi.
Lan drop'u unuttum ha.
Marked an airdrop.
Adamda yirmi falan var lan.
Kanka gel drop'unu al.
Aha drop gelmiş. Varsa A V M'yi çeker çıkartırım, başka almam. O da yok. A U K var, M K var gençler, alın.
Gençlik M K ile A U K var. Alın abi silahları.
Avu yok, avu alırım ya. Avu alırım.
Kasıntılar ya geçti ama
Bu, bu tek kişi miymiş lan?
herhalde iki kişilerdi arkadaşıyla birlikte. Şuraya Emin götürsene beni.
O senin pa-
Nerede?
Düşman görüldü.
Gittin mi? Gel şununla gidelim mi oraya?
Kanka sen biliyorsun, ben şey yapayım bineyim.
Gençlik etrafı bir süzmeye devam edin. Bak şu yanan arabayı sis at Emin.
Gençlik orayı korulayın, biz geliyoruz.
Şöyle bırakayım da.
Buraya gelecekler zaten ya.
Hiçbir cacık yok. Pompalısı var anasını satayım. Gel gel.
Aman dalga geçiyor bizi. O diğer öldürdüğünüz var Gökür. Oraya gitsen hani.
Ta uzaktakilere mi diyorsun?
Hmm.
Allah.
Şeydekiler de.
O tarafa doğru gidelim zaten gençler, hadi.
Ama buradakiler de.
Düşman görüldü.
Hadi gelin gidelim o tarafa doğru. Binin arabalara.
doksanda birini öldürmüştün ya, ona da bakalım.
Hala şu karşı gençler. Ben bir gitmem lazım ya.
Evet.
Oğlandan dolayı. Şu karşı eve gireyim de. Siz bir takılın.
Tamam biz koruz burayı. Sen gir abi kanka.
Geliyorum.
Gençlik buraya gir.
Diğeri neredeydi o?
Marked a location.
Dürbün mürbün lazım bana. Tamam. Ben tamamım.
Okay. Okay.
Bu tam da ihtiyacım yok.
Allah mı?
Okay.
Ha.
Bana.
Savaşak diyorsanız savaşırım.
Kanka şu molotof kokteylleri, el bombalarını falan alın ha.
Aldım o. Var benim. Bir tane el bombası var zaten.
Bekleyin Gökür gel var burada.
Geldim gençler.
Hadi.
Tamam.
O Rezon geldi.
Ne oldu lan? Hazırım. Oğlum on kilo olmuşum biliyor, biliyor musunuz? Kaç kişi var? dokuz kişi var. Süper. <clears throat>
Nereye gidiyorsunuz?
Gençler.
Drop'a.
Ha soldan fişek attılar.
Aa biri daha attı.
Soldan fişek attı.
Şeyden.
Oradan değil mi?
Benzinlikten. Benzinlikten galiba.
Oğlum ne yapıyoruz ki biz anlamadım ya.
Önce bir drop'u alsak.
Aha.
Kim attı lan?
Kim oğlum bu? Kar doksan sekiz alayım ben.
Hacı hadi çok beklemeyelim. Çevir arabayı, bize attılar.
Bir kere kim vurdu burada be ya?
Hanım. Genç.
Adamı vurduk.
Komp var mı ya komp?
Al al.
Bak o benzin istasyonu basalım.
Neredeydi? Al. Attım bendekini.
Okay.
Süper. Benzin istasyonuna basmamız lazım.
Genç toplanın benzin. Hadi.
üç x dört x var fazla isteyen varsa.
Görkem can bas kendine.
Okay.
Hazır mısınız? Gökür al. Ateş etmeye hazır ol kanka.
Hazırım hacı. Dürbünle izliyorum şu an. Ha yukarı düşmüş yukarı.
Yukarı çıkayım o zaman.
Düşman görüldü.
Yukarı çıkıyorum.
Sağ tepeye çık abi. Sağ tepe.
Şurada durayım mı kenarında?
Görkem.
He?
Dur.
Buradan bakalım istersen.
Sağ yok. Solda yoklar. Evdeler büyük.
Gençlik bizi geçmeyin.
Evdeler büyük ihtimal. Yatıyor da olabilirler. Dikkat et. Ha buradalar.
Evin içinde.
Eve girdi. İki kişi. Biri yattı. Destek.
Bomba attım. Murat dikkat et abi.
Tamam, ikisi de pert.
Nasıl basıyoruz biz ya?
Aha A V M geldi.
A U K var onunla.
Alıyor musunuz?
Aldım hacı. Ben kaçırmam biliyorsun.
O zaman M yirmi dördü alalım.
Gelen olabilir. Bu ne lan? Anam baga girdim.
üç kişi kaldı.
Marked an airdrop.
Yo bak değil.
Çıkamadım da sandım ki baga girdim. Şimdi çıkalım bakalım. Dört.
Gençlik hadi bu oyunu kazanmamız lazım.
Geriye kalmış. Görkem oradan gözüküyor mu? Var mı şeyler? Aha drop düştü.
Nereye?
Aferin.
Ne taraf? Aynen.
Önüme lan, önüme lan.
Önümüzde.
Keselim o zaman orayı.
Önümde lan, önümde, önümde.
Gördüm gördüm.
Düşman görüldü.
Araba geliyor, araba drop'a. Kanka drop'a araba geçti.
Nerede?
Duydum.
üç yüze doğru gitti.
Şu tarafta.
Düşman görüldü.
Durdu galiba, ses kesildi.
Bak yaklaşıyorum size.
Çatışıyorlar orada. Aa Görkem'le mi çatışıyor?
Yakın.
Göremiyorum ben elemanları.
Ben de göremiyorum ki.
Gençler beni gördü büyük ihtimal.
Kim gitti? Yok yok seni gördü de.
Ben aşağıdan dolanıyorum. O ne lan? Aşağıdan dolanıyorum.
Bomba attı.
Siz darlayın.
Tamam.
Çok çizik dalın. Dalın çok çizik.
Murat nerede? Nerede abi?
Benim burada. Bana ateş ediyor salak. Dalın şunu, öldürmeniz lazım.
Bu adam gözükmüyor ki ya.
Hadi Barış. Çok iyi. Çok çizikti ya. Barış sen emini kaldır.
Tek kişi mi var?
Bir kişi.
Bir kişi kaldı Barış.
Sisle hemen.
Gerek yok. Yer belli diyeceksiniz.
Sağa sol. Sağa sola bak. Sağa sola bak. Boş kalma. Sağa sola bak. Adam sizi görüyor mu? on iki kilde kaldık ya.
Oğlum bizde bir var ya.
Tamam iki de biz var zaten.
Hadi bu eli alın da.
Hasar var. Sırf hasar.
Bu eli alın da şey yapalım. Paylaşalım.
Barış yat Barış.
Bir saniye abi.
Şşş.
Kastı hilem gitti. Şunları alayım bari de. Bu ne lan?
Al al beni, beni toplayın.
Aha A V M alayım ya.
Benimki orada. Evi alın. Buggy var nasıl olsa hemen gidersiniz. O evlere de bak aynen.
O oyun kastı.
Hadi ikiye bir. Şu içeceklerinizi bir fullleyin ya.
Benim
İçerken sağa sola bak Barış.
Barış neredesin? Evde misin? Tamam.
evin köşesindeyim.
O ne lan, motosikletmiş o.
Ne? Vallahi ben de adam zannettim bunu.
Motosiklet mi lan?
Aha.
Adam yatar gibi duruyor hala. Tamam o taraf temiz arkanızda. Girin alana, mecbur gelecek.
Burası
Defansif oynayın anasını satayım.
büyük ihtimal aşağıda bu ha.
Evet.
Ya da alan ölecek.
Geniş dur, zoomlu durma. Görelim.
Kanka ben görürsem hemen direkt sana koordinatı söyleyeceğim zaten ya.
Çok da sabit kalmayın. Sağa sola hep hareketli olun. Görüyorsa bile vuramaz.
Evde alan dışı. Tamam.
Benzin istasyonu nerede?
Bence bu alanı ölecek de. O temiz ya.
Yatıyor, sürünüyor ya.
Bak şurada bir tane araba var. O normal değil he.
Marked a location.
Sürünüyor ya, yatıyor. Barış sol tarafında olabilir. Bak. Şimdi sağ, sağ tarafında. Tam karşıda bir yerde bak. Karaltı görür gibi oldum ama. iki yüz elli tarafları.
yüz elli mi?
Yok, iki yüz elli çok olmuş ya. üç yüz, üç yüz. üç yüz tarafları. Heh, bu taraf. Ağacın o taraflarda. Göremediğiniz tek yer oralar.
Şu arka taraf ya. Şu da arka tarafı olur.
Soluna bak. Ağaca odaklanma. Her yere bak. Bak sola doğru da. Sağlı sollu. Adam geliyor buradan zaten. Gelirse buradan.
Kaya. Emin kayaya doğru gidiyorum abi.
Gördün mü?
Bakarsın yok. Görmedim de. Bir ora var.
Aha. Alan dışında.
Tepe. Tepe tepe.
Alana doğru gitme Barış.
Düşman görüldü.
Emin dikkat abi.
Alan çok vurur ha. Öldü salak. Yani tek göremediğiniz yer orasıydı yani tahminim doğru çıktı bak. on üç olmuşum lan. Yani ölüyken bile kill alıyorum bak. <laughs>
Of be.
Güzel. İyi girdik.